Avrupa Birliği tarafından finanse edilen BİRLİKTE Destek Programı boyunca kullanacağımız Yönetim Bilgi Sistemi'nin nasıl kullanılır videosuna hoş geldiniz. Sisteme, başvuru esnasında iletişim kişisi olarak beyan ettiğiniz e-posta adresinize gelen kullanıcı adı ile şifre ve aynı e-postada bulunan bağlantı adresine tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Sisteme girişler kullanıcı adıyla yapılmaktadır. Lütfen kullanıcı adı ve şifrenizi not ediniz. Giriş sağladıktan sonra karşınıza bir ana ekran çıkacak. Bu ekranda sol tarafta bir menü ve sağ üst tarafta da dil ayarları, bildirimler ve site içi arama motoru bulacaksınız. Sol taraftaki menüde ana sayfa, program yönetimi, S T Ö yönetimi, kullanıcı yönetimi ve mesajlar program boyunca kullanacağımız başlıklar. Sol menüyü incelemeye öncelikli olarak isterseniz kullanıcı yönetiminden başlayalım. Size verilen geçici şifreyi kullanıcı yönetimi sekmesinden değiştirebilirsiniz. Örneğin bu video için oluşturulan kullanıcı bilgileri şu an ekrana yansıyor. Oluşturulan kullanıcı hesabına dair bir düzenleme yapmak istiyorsanız düzenle butonuna tıklamalısınız. Buradan profil fotoğrafınızı değiştirebilirsiniz. Bunun için dosya seçe bastıktan sonra ilgili dosyayı seçip kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Daha sonra değişikliklerin gerçekleşebilmesi için her defasında şifrenizi girip kaydet butonuna basmalısınız. Böylece düzenleme işlemini başarıyla tamamlayabilirsiniz. Sol menünün bir diğer sekmesi olan program yönetimine tıkladığınızda BİRLİKTE programı ile ilgili bilgileri bulabilirsiniz. Bu görsele tıklayarak S T G M tarafından girilen programa dair bilgileri bulabilirsiniz. Bu sayfa sizler için yalnızca görüntülebilir modda olup sizler tarafından herhangi bir veri girişi sağlanmıyor. Ekranda biraz aşağıya inince iki adet alt başlık sizleri karşılayacak. Sıkça sorulan sorular ve izleme listesi. Sıkça sorulan sorulara girişler periyodik olarak S T G M tarafından sağlanacaktır. İzleme listesi ile ilgili de daha sonra bir not sizlerle paylaşılacak. Sol menünün bir diğer sekmesi olan S T Ö yönetimine gelelim. Burası temsil ettiğiniz örgüt ile ilgili bilgilerin olduğu ve en çok kullanacağımız sekmelerden. Bu video için oluşturduğumuz örnek S T Ö ile ilgili bilgileri düzenleyelim. S T Ö yönetimi sekmesine tıklayınca gelen ekranda sağ tarafta bir menü daha çıkıyor. Burada iletişim, yetkili, diğer, sözleşme, mentor, izleme ve finans başlıkları gibi başlıklar mevcut. Bu menülere geçmeden önce ekranda örgütünüzün kısa bilgilerinin bulunduğu kısımda sağ tarafta bulunan üç adet noktaya tıklıyoruz. Böylelikle örgütünüz ile ilgili daha detaylı bilginin olduğu bir ekran açılıyor. Buradan istediğiniz düzenlemeleri yapmak için aşağıda çıkan üç butondan düzenle olana tıklayınız. Düzenleme ekranı açıldıktan sonra örgütünüzün logosunu ekleyebilir, tüzel kişiliğini değiştirebilir, kuruluş tarihi ve kurulduğu şehir gibi zorunlu alanları düzenleyebilir ve temel çalışma alanlarını seçebilirsiniz.
Yine devamında örgütünüzün misyonu ve vizyonunu ilgili kısımlara işleyebilirsiniz. Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basarak yaptığınız düzenlemeleri kaydedebilirsiniz. S T Ö yönetimi altındaki sağ menüden iletişimine tıkladığınızda ise S T Ö iletişim bilgileri sayfası açılacaktır. Buradan yeni kayıt butonuna bastığınızda ekran genişleyecektir ve S T Ö'nüz eğer adres değiştirir ise ya da şube kaydı oluşturmak ise buradan veri girişi sağlayabilirsiniz. Yanında yıldız olan her alanın doldurulması zorunludur. Eğer herhangi bir veri girişi yapmayacaksanız geri butonuyla buradan çıkabilirsiniz. Bir diğer alt menü olan yetkili kısmına gelelim. Burada bizler tarafından iletişim kişiniz adına oluşturulan hesap detaylarını göreceksiniz. İsim, e-posta, toplumsal cinsiyet, rol gibi detayları buradan düzenleyebilirsiniz. Bu yönetim bilgi sistemindeki iletişim kişinizin rolü admin olarak gelecektir. Adminler sisteme kullanıcı veya üye atayabilirler. Buna bir örnek verecek olursak sağ köşeden yeni kayıt butonuna tıklayalım. Yetkili adı, toplumsal cinsiyeti, e-postası, telefonu, görevi, rolü ve kullanıcı adını girdikten sonra şifre girerek bir diğer kullanıcı hesabı oluşturabilirsiniz. Kaydet butonuna bastıktan sonra örgütünüzden bir diğer kişi bu yönetim bilgi sistemine dahil olacaktır. Diğer yetkiliyi de belirlemiş oldunuz. S T Ö yönetiminin içinde bulunan sağ menüden bir diğer başlık olan diğere tıklayalım. Aşağıya doğru indiğimizde sivil toplum örgütüne ait diğer bilgilerle karşılaşıyoruz. Bunlar sosyal medya, çalışan, üye, gönüllü, temel mali veri olmak üzere beş başlıktan oluşuyor. Sosyal medya başlığı altında Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn ve web sayfası ile ilgili verilerinizi girmenizi bekliyoruz. İlgili bağlantı adresi, beğeni sayısı ve tarih girip kaydet butonuna tıklayın. Aynı şey çalışana tıkladığımız zaman da geçerli. Burada ücretli çalışan sayısı, kadın çalışan sayısı, erkek çalışan sayısı, non-binary ya da cinsiyetini belirtmek istemeyen çalışan sayısı, engelli çalışan sayısı ve tarih bilgilerini kaydedip kayıt butonuna basabilirsiniz. Devamında üye ve gönüllü başlıkları içinde ilgili kısımlara tıkladığınızda örgütünüzün kaç üyesi gönüllüsü var ve zaman içerisindeki değişimini belirli periyotlarla buraya kaydederek işlemelisiniz. Temel mali veri sekmesinde yıllık beyannamelerinizde beyan ettiğiniz gelir ve gider bilgilerini sisteme giriniz. Sözleşme sekmesinde ise BİRLİKTE programı kapsamında S T G M ile imzaladığınız sözleşmeye dair program adı, sözleşme türü, projenin adı, sözleşme numarası, başlangıç tarihi ve bitiş tarihi detaylarını görebilirsiniz. Bu kısım S T G M tarafından doldurulmaktadır. Mail ortamında mentörler ile yaptığınız görüşmeleri ayrıca bu yönetim bilgi sistemi içerisinden de sürdürmeniz mümkün. Mesajlar sekmesinde yeni mesaj butonuna tıkladığınızda önünüze bir mesajlaşma arayüzü çıkıyor olacak. Buraya ilgili konuyu yazdıktan sonra mesajı atmak istediğiniz kullanıcı grubunu seçebilirsiniz. Bize mesaj atmak için kullanıcı türü S T G M, rol çalışan, program rolü mentor seçildikten sonra to yani gönderilecek kısmına bütün mentörler otomatik geliyor olacak. Buradan ilgili mentörleri bırakıp metin kısmına da meramınızı yazdıktan sonra dilerseniz belge de ekleyerek ilgili kişilere mesaj gönderebilirsiniz. Size mesaj gelip gelmediğinde sağ üst kısımda bulunan çan ikonundan takip edebilirsiniz.
Şimdilik temel olarak bu kadar. Sorularınız var ise lütfen mentörleriniz ile irtibata geçiniz. Bu video Avrupa Birliği'nin maddi desteğiyle hazırlanmıştır. İçerik tamamıyla Sivil Toplum Geliştirme Merkezi Derneği'nin sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtmak zorunda değildir.